Çok değerli kardeşlerim, işçi, memur, çalışan tüm kardeşlerim, asker, sivil, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Sayın Cumhurbaşkanım yoğun programımız arasında Cumhurbaşkanımızın yoğun programları arasında zaman ayırıp buraya kadar gelip bizim buradaki çalışmalarımızı Bizim buradaki faaliyetlerimizi görmek üzere burada fabrikamızı teşriflerinden dolayı peşinen huzurlarınızda Sayın Cumhurbaşkanımıza şahsım ve sizler adına saygı ve şükranlarımı sunuyorum. <laughs> Arkadaşlarım buradaki bu fabrikayla alakalı herkes bir şey söylüyor ama peşinen şunu söyleyeceğiz. Bilenler bilmeyenler duysun. Burası tank ve palet değil. Tank paleti fabrikası. Tank paleti fabrikası olarak kuruldu. Tank paleti yapıyoruz. Daha sonra obüsler yapıldı. Daha sonra da şimdi de büyük bir azim ve kararlılıkla tank yapmak için çalışıyoruz. Bize şu anda dost ve müttefik bildiklerimizden örtülü açık ambargolar var. İstediğimiz malzemeleri alamıyoruz. Dolayısıyla bizim ordumuzun ihtiyacı olan harp silah araç ve gereçlerini yerli ve milli yapmak müjbetimiz var. Hepinizin bildiği gibi Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, teşvikiyle, desteğiyle, sizlerin de alın teriyle bugüne kadar yapılan çalışmalarla çok şükür Allah'a bugüne kadar Türk, Türkiye'de savunma sanayinde yüzde yetmişlere varan bir millilik ve yerliliği yakaladık. Bundan sonra da hep beraber çalışmak suretiyle bunu çok daha yukarılara çıkaracağız. Ve inşallah silahlı kuvvetlerin ihtiyacı olan tüm araç, silah, gereç ne varsa bunları biz sağlayacağız, siz sağlayacaksınız. Türk Silahlı Kuvvetleri bugüne kadar şu anda Cumhuriyet tarihimizdeki en yoğun günlerini yaşıyor. Sadece ülkemizin hak menfaatlerini değil, aynı zamanda dost ve kardeş ülkelerin de, kardeşlerimizin de hakkını, hukukunu savunmak için gece gündüz demeden çalışmalarını sürdürüyor. Arkadaşlarım bir taraftan personelin eğitimi, öğrenimi, tatbikatı yapılırken, Diğer taraftan da kahraman Mehmetçiğin ileri teknoloji ürünü, üstün teknoloji ürünü harp, silah, araç ve gereçlerine ihtiyacı var. İşte onları da siz sağlayacaksınız. Buradaki yapılan çalışmalarla bunlar sağlanacak. Bizler bugüne kadar tarihimizde binlerce yıllık tarihimizden gelen milli, manevi ve mesleki değerlerimizle ülkemiz için, milletimiz için, egemenlik ve bağımsızlığımız için ne yapmamız gerekiyorsa yaptık, yapmaya çalışıyoruz. Burada el işler, alet işler ele ünür. Dolayısıyla Mehmetçiğin silaha, araca gereği ihtiyacı var. Bunun sağlanması lazım. Buradaki dedikoduları biz hiç dinlemiyoruz. Bunlara hiç bakmıyoruz. Biz burada elimizden gelen neyse bunları yapmaya çalışıyoruz. Üç kıtada yedi iklimde at koşturan adaleti, barışı, huzuru, güvenliği sağlayan atalarımıza layık bir şekilde onların izinde bizler de şu anda çok şükür Allah'a üç kıtada Hak ve kardeşlerimizin ihtiyaçlarını karşılamak üzere mücadelemizi yoğun bir şekilde ve çok şükür Allah'a başarılı bir şekilde sürdürüyoruz. Arkadaşlarım burada bugüne kadar yapılan bu başarılarda her ne kadar burada e, Mehmetçiğin başarısı tabii ki kahramanlığı, fedakarlığı hiçbir ülkede yok. Fakat aynı zamanda onun kullandığı İHA'lar, SİHA'lar, toplar, tanklar, zırh araçlar bunlar da çok önemli. Dolayısıyla bunları biz yapmak zorundayız. Vermiyorlar. İstiyoruz vermiyorlar. Vermiyoruz da demiyorlar. Dolayısıyla bunları görmemiz lazım. Bunun için biz elimizden gelen neyse arkadaşlarım bunu yapmamız lazım. Burada tabii yapılmak istenen şey kamunun askeri fabrikalarımız var. Milli savunmanın. Aynı zamanda buna ilaveten de bu özel teşebbüsün sahip olduğu, üniversitelerimizin sahip olduğu bilgiden ve tecrübeden de yararlanmak istiyoruz. Bunun için de elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bu manada burada bugün Arife'deki çalışmalar yapılıyor. Bunun başka bir vaksadı yok, başka bir niyeti yok. Burası Milli Savunma Bakanlığı'nın, ülkeye doğruya ait. Ve o gün de söyledik, iki sene de söyledik, hiçbir işçimizin, hiçbir kardeşimizin kendi herhangi bir şekilde özlük haklarına geriye gitme olmayacak. Bunun için bize düşen ne varsa çalıştık, çalışmaya devam ediyoruz. Sizin efendim tüm isteklerinize, ihtiyaçlarınızı arkadaşlarımızla birlikte ilgili makamlara ilettik, ileteceğiz, bunun takipçisi olacağız. Arkadaşlarım sağ olun, var olun. Hepinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun.